Merhabalar sevgili Söz T V izleyicileri, saygıdeğer abonelerimiz. Bugün size Adana'da yıkılacak olan orta hasarlı binalarla ilgili bilgiler vermek istiyorum. Genellikle bizim konularımız ülke meseleleriyle ilgiliydi ama yaşadığımız kent olması hasebiyle Adana'ya da zaman zaman değinmekte fayda gördüğüm için bu açıklamayı yapıyorum. Size açıklayacağım rakamlar Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın muhtarlarla yapılan istişareler sonucunda ve tespitleri sonucunda muhtarlara gönderdiği bilgilerden ibaret. Adana'da orta hasarlı yıkılacak binalar başlığını taşıyor bu rapor. Korkunç rakamlar bunlar. Şimdi Aladağ gibi yüksek bir ilçemizde dahi bir binamız yıkılacak. yetmiş yedi binamız yıkılacak. Çukurova akıllara seza bir rakam, dört yüz on üç bina yıkılacak. Sarıçam doksan iki bina yıkılacak. Sarıçam'da bir özellik daha var. Sarıçam ilçemizdeki Menekşe Camisi de orta hasarlı bina kategorisine girdiği için yıkılacak. Kozan yirmi üç bina yıkılacak. Seyhan yüz seksen bir bina yıkılacak. Yüreğir, güya depremi en az hisseden, en hafif hisseden ilçemiz. yüz yirmi bina yıkılacak. Tufanbeyli yirmi iki bina yıkılacak. Toplam ne etti biliyor musunuz? dokuz yüz yirmi dokuz bina etti. Bir binada ortalama on daire olduğunu hesap edin. Ne yapar? dokuz bin iki yüz doksan daire yapar. Her dairede de beş kişiyi hesap ederseniz, yaşadığını hesap ederseniz kırk altı bin dört yüz elli rakamı karşımıza çıkıyor ki korkunç bir rakam. Bir insan telefatı. Sadece merkez ilçelerimizde olan Çukurova ilçemizin nüfusunun üç yüz otuz bin olduğunu son nüfus sayımına göre ele alacak olursak yüzde onundan fazlası fazla insanımız perişan olacak, rezil rüsva olacak. Şimdi bir önceki konuşmamda ben bu depremlerle ilgili olarak endişelerimi dile getirmiştim. M H P lideri Devlet Bahçeli'nin sır deprem demesi, A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Doğalgaz ve petrol çıkarmak için kuyu bombaları kullandık demesi, öbür tarafta harp teknolojisi diye üretilen faraziyeler, diğer tarafta elli tane faraziye üretiyor. Yok uzaydan ışınlandı, yok şu oldu, yok bu oldu falan filan. Devlet devletse tedbirini almalıydı. Bu deprem bize şunu da öğretti. Maalesef üzülerek söylüyorum ki bu toplum ruhunu yitirmiş. Ar ile kârı aynı terazide tartmaya başlamış. Şimdi nasıl diyeceksiniz değil mi? Depremden önce dört yüz bin lira olan bir arsa depremden hemen sonra bir buçuk milyona fırladı. Düşünün. Rezalete bakın. Berber, yahu berber berber. Depremden önce otuz liraydı erkek saç tıraşı. Berberler odası hemen toplanıyor. Erkek saç tıraşını altmış liraya çıkartıyor. Bu nedir ya? Ne değişti yani? Ne oldu da otuz liradan altmış liraya çıktı? Ar, haya. Her zaman şunu söylüyorum. Bu ülkenin hiçbir sorunu yok. Bu ülkenin bir tek sorunu var. Adam sorunu var. Tıpkı Osmanlı'nın son dönemindeki gibi. Ne demişti Osmanlı? Kahtı rical. Adam kıtlığı. Maalesef. on iki Eylül bin dokuz yüz seksenden sonra devrin Cumhurbaşkanı Turgut Özal açıklama yaptı. Ne dedi? Benim memurum işini bilir. Bu kadar zam yeter dedi. İşte ahlaki çöküntü o zaman başladı. Birbirinin peşi sıra darbeli matkap gibi gelen afatlar maalesef ahlaki çöküntümüzü arttırdılar. Ekonomi zaten dibe vurmuştu, iyice dibe vuracak. Sosyal denge allak bullak. Annesini babasını yitiren çocuklar, çocuklarını yitiren anneler, babalar, toprağın altında parçalanmış cesetlerinde yaşayan kocalar, yaşlılar, ihtiyarlar. Sosyal denge allak bullak oldu. Peki bütün bunlar Türk toplumunun temel yapısı olan aile yapısını bozmadı mı? Eğri oturup doğru konuşmak gerekirse bozdu, bozuldu. Hepsi bir tarafa. Siyasal denge zaten allak bullak. İnsanlar ne yapacaklarını şaşırıyorlar. Emperyalizm öyle bir sistem uygulamış ki bir tarafta insanlarımızı domuz bağıyla bağlayan Hizbullahi gruplar, öbür tarafta askerimizi, polisimizi, bebelerimizi öldüren P K K. Ve adı demokrasi. Puh kaka. Evet, bütün bunlar üst üste geldiği zaman insanımızın ruhsal dengesi de allak bullak oluyor. Sokağımıza, sokaklara bakın. Hiç gülen insan gördüm, görebiliyor musunuz? Bütün insanlarımız düşünceli, yüzlerde keder, gözlerde elem var. Bütün bunlara rağmen kalın sağlıcakla kalabilirsiniz.